Selamlar Hobi Kafası kanalı dostları, hepiniz hoş geldiniz ve C L iki yüz elli ile beraber karşınızdayız. Şimdi yirmi iki Ağustos'tan yirmi iki yirmi üç Ağustos'tan beri, e, bu motosiklet bende, Scrambler, e, Honda C L iki yüz elli. Şimdi sevgili dostlar, bu zamana kadar geçen, e, birkaç ay içerisinde neler yaşadım? Bu Honda e-Clutch sistemi ile ilgili, e, kafanızda merak ettiğiniz sorular varsa onunla ilgili bir şeyler söyleyeyim ben. Şimdi sevgili dostlar, motosikletimiz gayet keyifli oturuş stiliyle beraber. E, bir tek sıkıntısı lastikler kayıyor diyorlar ama lastiklerde de şu anda ben bir sıkıntı yaşamadım. Hani ilk aldığınızda, e, lastikleri değiştiren sevgili dostlarımız var ama ben değiştirmedim. E, biraz daha etli bir lastik almayı düşünüyorum ama görünüşünden dolayı sevdiğim için. Şimdi sevgili dostlar, bu eclutch sistemi ne? Şimdi bakın, şimdi bu, e, üç yüz altmış burayı sol elimi gösteriyor mu bilmiyorum. Şu anda açayım. Şu anda birinci viteste, tamam mı? Bakın sert. Şu anda sert çekiyorum. Şimdi eğer böyle çalıştırırsam, şimdi göstergede bir A harfi var, yeşil yanıyor. Şimdi bu otomatik. Şimdi hafif hafif gaz vereceğim. Basılı tuttuğum noktada manuele geçiyor. Ama belli bir süre sonra bu tekrardan birinciden ikinci vitese geçtiğin zaman, e, tekrardan otomatiğe geçiyor. Honda bunu tamamen kapatılabilir bir sistem olarak yapmamış. Çünkü yani birazcık güvenliği öne, ön plana çıkartmış. Sen, e, belki onu orada unutursun diye, e, tekrardan otomatik olarak geçiyor. Ama tekrar bastığın zaman gaz verdiğinde vites değiştirmek için manuele geçebiliyorsun. Şu anda bırak, bırakırsam stop eder. Şimdi ben bunu aslında, e, yani tamamen kapatmak isteyen sevgili dostlarımız bunu, e, kafasından silsinler. Böyle bir imkanımız yok. E, belki, e, devre, devre dışı çıkar bir soket vardır. Devre dışı bırakabilirsin ama bu da tehlikeli olabilir mi bilmiyorum. Yani bu tür şeylere girmeyin. Bu motoru almayın derim o zaman. Şimdi sevgili dostlar, ben bu e-clutch'ı ne zaman kullanıyorum? Özellikle kalkışlarda kullanıyorum. Çünkü bak şimdi hafif gaz verdim. Çok milimetrik oynamak istediğim noktalarda debriyajla oynayabiliyorum. Bak gidiyor, sıkıyorum. Gevşetiyorum, bırakıyorum. Şimdi bunu, bu ince hassasiyeti e-clutch sisteminde, yani otomatikte yapamıyorsun. Gazı veriyorsun, veriyorsun, veriyorsun. Bir anda atlıyor. Yani şu küçük minimal kalkışları istiyorsanız, e, burada manuele geçersiniz. Ondan sonra devam ederken çat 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 vitesleri otomatik olarak atarsınız. E, şeyi kullanmadan, debriyajı kullanmadan diyorum. Şimdi benim size söyleyeceklerim e-clutch ile ilgili bunlar.
Ee, başka benim yaşadığım sıkıntılar veya sevdiğim yönlerle alakalı bir şey söyleyecek olursak, şu debriyajı bir bırakalım, boşa alalım. Bak şimdi hemen, e, A'ya geçti, otomatik oldu. E, depolama alanı ile alakalı, yani bu, bu tarz motosikletlerde depolama alanı çok fazla olmuyor. O yüzden hani depolama alanıyla ihtiyacınız varsa çantalarla bunu hallediyorsunuz. Yan çantayı da arka çantayı da. E, ben sırt çantası aldım farklı boyutlarda. E, o günkü günlük ihtiyacıma göre o çantayı takıyorum ama e, motorun arkasında daimi bir tane çıkartıp takılabilen e, Temu'dan aldığım çanta var. Onu da size gösteririm. Onun haricinde keyifli motor. Ee, şu anda da rodajı bitmedi. altı yüz altmış sekizde bin olduğum bir rodaja gideceğim. Ondan sonra e, gerçekten kullanmaya başlayacağım. O zaman da e, deneyimlerimi aktarırım. Onun haricinde keyifli motor. Bunu devamlı <laughs> söylüyorum ama gerçekten e, bu aynalar, he, bu aynalardan dolayı bir e, sıkıntı olan yaşayan sevgili dostlarımız olmuş. Ben e, kendime göre ayarladım. Gayet de keyifli bir şekilde görüyorum. Yani çok sıkıntısını görmedim. Yok çok titriyor bilmem ne falan. Yani aynadan da bakıp arkadaki arabanın e, plakasını okuyacak değildim. E, tehlikeyi veya oradan araba geliyor mu gelmiyor mu diye bakmakla e, görevini tamamlıyor. Tabii, tabii değiştirebilirsiniz. Ben değiştirme ihtiyacı şu anda duymadım. E, yuvarlak hatlarıyla retro e, görünümünü sağlıyor. Keyifli, hoş bir e, uyum içerisinde görevini yapıyor. Bu arada sevgili dostlar şunu da eklemekte fayda var. Abi zırt diye kapıyı açıyorsun ya. altı yüz küsür kilometre oldu dedik. yedi yüze yaklaştı. Tabii e, beş yüzde üzerindeki e, fabrika çıkışlı yağ temizleyip e, yeni bir yağlama, zincir yağlama işlemi de ilk defa gerçekleştirmiş oldum. Ee, biraz baktım tabii ki internetten. Sonuçta ilk motorumuz bu, e, motor sevdasına, motosiklet hobisine de ilk defa başladığımız için e, yanlış bir şey yapmayayım diye itinalı bir şekilde izledim neler yapıyorlar. Farklı farklı yöntemler var. E, tabii motorun orta sehpası olmadığı için e, yandan kaldırmak için bir kriko gibi bir şey var. Ondan almıştım. E, o da burada biraz pahalı. Yine yurt dışından aldım onu. Yarı fiyatına aldım. Ee, yan motorun yan kısmından hemen arka tekerleğin oradan taktım, kaldırdım. Güzelce temizledim. Motorun şeyini almıştım.
Yağ temizleyicisini almıştım. Ee, motosiklet yağı, zincir yağını da iPhone almıştım. Ee, Road serisiydi galiba. O da çünkü neden? Ee, o sekiz yüz kilometre kadar koruyormuş. Her beş yüzde falan yapmaya gerek yok. sekiz yüzlü iyidir. Şehir içinde de kullanıma uygun diye, e, okudum, araştırdım, baktım. Tabii ki ChatGPT'ye diye sordum. Kolay bir şekilde hallettik. Onun haricinde tabii silme, temizleme işleri ayrıca. Ee, onları zaten herkes yapıyor. Onun haricinde şu anda bir bakım yapmadık. En büyük bakımı işte dediğim gibi binde bekliyoruz. Bir, bir rodajına girsin, temizlesin. Bazen çünkü, e, ikinci viteste yine bu otomatiğe geçtiği zaman şöyle bir rın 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 yapıyor. Ee, onda düzeleceğini ümit ediyorum. Rın rın yapıyorum, bakayım şimdi bir deneyeyim. Evet, çok ufak tefek yapıyor. Onun haricinde bir sıkıntımız yok şu anda. Bu sıkıntı değil tabii de. Yani sıkıntı olmadığını ümit ediyorum. Şimdilik bu kadar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz gezimize. Sizin merak ettiğiniz bir şeyler varsa, e, onları yorumlarda yazabiliriz. Şimdi birazcık rodajı tamamlamak için, e, tur atalım. Siz sahilin tadını çıkartın. Bir yandan da abone olun. Yorum yazın, beğenin, paylaşın. Ya Rabbil Alemin, <laughs> veleddalin amin.
Gidiyorum ben. Gidiyorum.